Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere Mayıs iki bin yirmi beşte satabileceğiniz on tane güzel Shopify ürünü getirdik. Yoğun bir araştırma süreci sonrasında siz yapmak için vaktinizi kaybetmeyin diye Mayıs iki bin yirmi beş tarihi olarak yepyeni bir ürün listesi. Hızlı olup bu videodaki ürünleri listelerseniz eğer Shopify Dropshipping'de başarıya ulaşabilirsiniz bu ay. Sizden isteğim çok büyük bir şey değil. beş yüz adet like. Eğer bu videoya beş yüz like gelirse bütün bu ürünlerin bulunduğu hile kağıdını size veriyor olacağım arkadaşlar. Bu hile kağıdının içerisinde tedarikçi linklerinden direkt olarak rakibinizin reklam linkleri bile bulunuyor. Aynı zamanda rakiplerinizin web site linkleri. Böyle bir doküman şu anda kendiniz yapmaya çalışsanız saatlerinizi harcamanız gerekir. O yüzden bu videoyu beğenin arkadaşlar, altına da yorum yazın ki ben size bu hile kağıdını gönderebileyim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu ürün videosunda odaklandığımız birkaç tane alan var. Birincisi tedarikçileri bu ürünlerin. Yani rastgele ürün belirleyip aa burada kar varmış diye ürünün üzerine direkt atlayıp size göstermiyorum şu anda. Ürün tedarikçilerinin AutoDS, AliExpress, C J Dropshipping gibi siteler olması gerekiyor. Ve AliExpress için sitede en az beş yüz tane satış görmek istedim bu ürünleri seçerken. Rakip sitelerinde neye baktım? Daha çok fiyata baktım. İstediğim fiyatta satan bir rakipin sitesinde ben daha çok neyi değişiklik yapabilirim olarak baktım. Ve kriterlerimden bir tanesi de aynı veya benzer ürünü satan en az iki tane rakip görmek istiyordum. Son olarak kriterim ise yirmi beşten daha az rakip olması bu üründe. Ve tabii ki geri kalan şeyler işte aktif reklamların dönmesi falan, bunların hepsini videoda zaten görüyor olacaksınız. Bunlar klasik aradığım, baktığım şeyler zaten. Şimdi birinci ürünümüz ile başlayalım. Led Aura Starlight Projector olarak geçiyor. Burada mesela ürünün kendisini ve TikTok'taki videolarını ve reklamlarını görüyorsunuz aynı zamanda. Kuzey ışıklarını yaşamanızı, herhangi bir odada yaşayabilmenizi sağlayan bir ürün aslında. Ve bunun farklı farklı renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Ee, odanızı kısaca uzaya dönüştürebilmenizi sağlayan bence harika bir ürün. Ben kullanır mıydım? Az yer kapladığı için kullanırdım, evet. Yani böyle büyük bir projektör olsaydı ve duvara asmam gereken bir şey olsaydı böyle bir şeyle uğraşmak istemezdim. Ve pahalı olduğunu düşünürdüm direkt. Ama bu kadar küçük ve e, işlevi büyük olan bir ürün olduğu için bence mantıklı. Aynı zamanda bu ürünün yorumlarına baktım internette ve gayet güzel yorumlar gördüm yabancılar tarafından yapılan. Sonra bu ürünü ne kadar alabilirim diye baktım ve her zaman kullandığım tedarikçim AutoDS'e gelip bu ürünün aynısını buldum bir tedarikçisinde. Ekranda gördüğünüz gibi otuz yedi dolar on dokuz sente kargo dahil olmak üzere bu ürünü müşterimin adresine teslim edebiliyorum. Tamamen aynı ürün mü diye bakacak olursanız aynen bu şekilde duruyordu reklamlarında da gördüğünüz gibi. Evet, tamamen aynı ürün. Ve güzel bir yanı da kumandayla kontrol edebiliyorsunuz. Tamam, şimdi bir de rakip mağazasına bakalım. Fiyatı ne kadara satıyor? Böyle bir rakip mağazası buldum arkadaşlar. yetmiş iki doksan dokuza indirimli bir şekilde göstererek satıyor bu ürünü.
otuz yedi on dokuz alıyorduk hatırlıyorsanız ve yetmiş iki doksan dokuza burada sattığını görüyoruz. Yani karlı olduğunu otomatik olarak biliyoruz. Birazdan karına da bakacağız tam olarak. İki tanesinde daha da iyi bir indirim yapmış ve üç tanesinde büyük bir indirim yapmış. Bunlar klasik dropshipping mağazası taktikleri zaten. Alt taraftaki yaptığı şey hoşuma gitti. Ancak ben olsaydım sitenin arka planını arkadaşlar değiştirirdim beyaza. Çünkü siyah bir site kaliteyi çağrıştıran bir görüntü değil bence. O yüzden ben bunu beyaza dönüştürdüm mutlaka. Ve aynı zamanda ürünün resimleri bence yeterli düzeyde kaliteli resimler değil. Mesela şu resim çok kaliteli, bu resim kaliteli, bu resim güzel. Ancak diğer resimlere baktığınızda bu resim de güzel. Ama burada farklı resimlere baktığınızda özellikle en baştaki arka planı beyaz olan resimlerde mesela şu resim bu ürünün kalitesiz olabileceği izlenimini veren bir resim. Ben bunu koymazdım mesela. Aynı zamanda bu da artık böyle gözlerin çok alışmış olduğu Amazon'daki bütün Çinli supplier'ların yapacağı tarzda bir tasarım olduğu için ben bunu da böyle yapmazdım. Hani bunu böyle bir şey yapacaksam da arka planında burada gri kullanırdım. Veyahut da şu tarz kırmızı bir renk kullanırdım. Mor bir renk kullanırdım. Biraz daha koyu olacak şekilde. Şimdi gelin bakalım bu ürünün Facebook reklamına gidelim. Ürünün Facebook reklamındaki yorumları bir de size göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi yorumlara bakıyorum. Hep pozitif arkadaşlar. I own one and I really enjoy the relaxation using the projector. I love it, got mine today, love mine, I have one great item, I love mine. Bir tane bile kötü yorum göremiyorum arkadaşlar. My husband bought it for me, kocam aldı, çok seviyorum, her gece kullanıyorum gibi hep bu tarz güzel yorumlar var üründe. Bu da tabii ki ürün hakkında benim satabilme potansiyelim olarak çok güzel bir izlenim yaratıyor. Yorumlara da bakmayı unutmayın derim. Şimdi de bu ürünün karına bakalım. Ben bu ürünü altmış dokuz doksan beşten satardım. Ürün alış fiyatım neydi? otuz yedi on dokuzdu ve cebime kalan kar otuz iki nokta yetmiş altı dolar yapıyor. Harika bir kar. Birazcık reklam harcaması ile bu kar düşer satış başına ama yine ortalama satış başına yirmi dolarlarla karlı bir ürün yürütmeye devam edebilirsiniz. Bunda tecrübe söylüyor. Şimdi geldik ürün ikiye. Portable Nebulizer diye geçiyor bu ürün. Genelde sağlık kategorisindeki ürünler zaten daha fazla tutabiliyor arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz üründe çocukların işte astması olan çocukların ve, e, genel olarak nefes almaktaki zorluk çeken çocukların kullanabilecekleri gayet mantıklı bir alet benim gördüğüm kadarıyla ve bu ürünü Çin'den dropshipping yapabiliyorsunuz ve, e, çocuğunuzun hem eğlenerek hem de sağlığını koruyarak kullanabileceği bir ürün gibi gözüküyor. Tabii ki biz bu ürünün biraz daha rakamlarıyla ilgileniyoruz. Yine Facebook'taki yorumlarına baktığımda görüyorum ki I bought one best thing ever and very quiet. I love this nebulizer. I love mine. I have this best purchase ever. My daughter loves the one we got for her. Pozitif yorumlar var arkadaşlar. Bu şekilde güzel başlangıç yapabilirsiniz. Hani bu ürünün işlevselliğini anlamak amaçlı yorumlara bakmak her zaman işinizi görecektir. Peki biz bu ürünü ne kadar alıyoruz diye soracak olursanız ekrana geçtik şu anda. beş doksan iki dolara arkadaşlar bu ürünü üzerine bir de bir doksan dokuz kargo ücreti binerek müşterilerimizin adresine kargolayabiliyoruz. Aynı zamanda görüyorsunuz ürün dört yüz altmış dört tane sipariş almış. Şimdi rakip mağazamızda bu ürün ne kadar satılıyor bir de ona bakalım.
Rakip mağazada ürün yirmi beş dolara satılıyor arkadaşlar tanesi. Ama ilk gördüğüm sıkıntı resimlerde arkadaşlar. Bu ürünü resimle anlatmak çok zor. Benim karşıma sadece şu resmi koysaydınız benim bunu anlamamın imkanı yok. Yani böyle belki bir saat bakmam lazım ve belki o zaman anlayabilirim tam olarak nasıl işe yaradığını, işlevselliğini. O yüzden bu tarz bir üründe video reklamı çok çok önemli. Ve bu videonun site boyunca prezente edilmesi çok önemli arkadaşlar. Özellikle mesela şu tarz bir resim gerçekten kalitesiz ve aynı zamanda arkaya koydukları gölge profesyonelliği tamamen bozmuş. Site genel olarak hani fena değil ama ben olsaydım bu resimlere kesinlikle bir el atardım. Çünkü yine kalitesiz bir ürün izlenimini yaratan şeyler var sitede. Bu tarz videoların daha ön planda olması gerekiyor arkadaşlar bu sitede. Çok büyük bir game changer, yani satış faktörünü etkileyen bir olay aslında. Şimdi bu Portable Nebulizer ürününün karı ne kadar diye bakacak olursak ürünü aldığımız fiyat beş doksan iki artı bir doksan dokuzdu. Yani yedi doksan bir yapar. Ürünü satış fiyatımız da otuz beş doksan sekiz. Ben bu ürünü çok daha premium bir şekilde satabileceğimi düşünüyorum. Herhangi bir sağlık ürünü daha premium bir şekilde göstermek ve fiyatını bence yükseltmek gerekiyor. O yüzden ben olsaydım bu ürünü tam olarak otuz beş doksan sekizden listelerdim ve kalan karım da yirmi sekiz nokta sıfır yedi olurdu. Geçelim üçüncü ürünümüze. Bu ürünün ismi Electric Foot Callus Remover olarak geçiyor. Ekranda gördüğünüz üzere daha çok ayaklarınızın altına kullanabileceğiniz bir ürün arkadaşlar. Ve hem bu çatlakları gidermek için hem de ayağınızın tabanını daha yumuşak hissedebilmeniz için güzel bir ürün. Online baktığımda ürünün aktif olarak birçok reklamını gördüm. Mesela bu reklamı göz önünde bulunduracak olursak arkadaşlar, altındaki yorumlara baktığımızda yine güzel yorum. Altındaki yorumlara, yorumlara atılan beğenilerin de çok yüksek olduğunu görüyorum. Yorumları şöyle bir üzerinden geçtim, okudum. Yine gerçekten de pozitif yorumlar var ve hesapların hepsi gerçek. O yüzden dedim ki şu ürünün satış fiyatına bir bakalım. Rakip dropshipping mağazasında ürünün satış fiyatının otuz dokuz dolar olduğunu görüyorum arkadaşlar. Burada simple bir mağaza var önünüzde. Ama yine problemlerden bir tanesi resimle anlatılamayan bir ürün arkadaşlar. O yüzden bu tarz bir üründe videonun bir şekilde ön planda durması gerekiyor. Yani şuradaki gördüğünüz video satabilecek bir video arkadaşlar ama bu resim kesinlikle satamayacak bir resim. Özellikle mesela Amazon'da eğer bu ürünü satıyor olsaydınız bu tarz bir resim üzerinden yola çıkarsanız hiçbir şekilde satamazsınız. Tamamen video odaklı satılması gereken bir ürün. Peki bu ürünü ne kadara satın alabiliriz? AliExpress'te ürünü dokuz dolar dört sente kargo dahil bir şekilde bulabildim. Yani ürünü tedarik ettiğim fiyat dokuz sıfır dört ise satış fiyatım da kırk altı nokta kırk dört ise bana kalan kar otuz yedi nokta kırk olur. Yine harika kar bırakan bir ürün ve reklama harcayabileceğimiz kardan çok fazla pay var arkadaşlar. Değerlendirilebilir. Karşınızda böyle bir ürün var arkadaşlar. Panik atakları önlemek amaçlı Calm Carry diye bir şey yapmışlar. Yani huzurlu olmak için taşıyabileceğim bir cihaz.
Bu cihazın arkadaşlar içerisinde ufak bir böyle mini fare gibi bir şey çıkıyor. Ve bu fareyi elinizde tutuyorsunuz, avuç içinize alıyorsunuz. Sıktığınız zaman hani çok sıkı olmayacak şekilde yaptığı titreşimi elinizin içerisinde uyguladığı vibrasyon sayesinde panik atağınızı önleyebiliyorsunuz. Bu tarz ürünlerin işlevinden ziyade ilginçliği arkadaşlar asıl tutan şey. Ya bu tarz bir ürünü gördüğünde işe yarıyor mu merakından dolayı alan birçok insan var arkadaşlar. Ve güzel bir reklamla gerçekten sonuç bırakabilecek bir ürün. Mesela yorumlara bakıyoruz, tekrardan pozitif yorumlar görüyoruz. Hemen bakalım bu ürünü ne kadara temin edebiliyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi ürünü AliExpress'ten yirmi beş dolar altmış sente alabiliyorum. Ve burada bir dropshipper rakip mağazası görüyorsunuz. elli beş dolara bu ürünü satıyor. İki tane alırsanız da doksan üç nokta elli dolara satıyor arkadaşlar. Ekranda bütün detaylarını görebiliyorsunuz ve aynı zamanda bu ürünü alan kişilerin testimonial'larını koymuş, gayet güzel. Tam anlamıyla başarılı bir dropshipping mağazası yapmış denilebilir. Ve aynı zamanda üç yüz elli bin tane sattığını söylüyor. Bana inandırıcı geldi açıkçası. Bu ürünü biz yirmi beş dolar altmış sent alıp tam olarak seksen dört dolara premium bir fiyattan satabileceğimizi düşünüyorum ve kalan karımız da elli sekiz dolar kırk sent oluyor. Güzel ürün, farklı bir markette daha premium bir fiyatla şansınızı deneyin derim. Geçelim beşinci ürünümüze. Şu anda ekranda gördüğünüz bir Portable Humidifier Cooling Fan olarak geçen ürün yaz günlerine tam olarak ideal arkadaşlar kullanabileceğiniz. Çünkü neden? Taşıyabileceğiniz, kolaylıkla taşıyabileceğiniz bir ürün ve fişe taktığınızda güzel bir koku da içerisine ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde sizlerin havalı ve soğuk bir şekilde durmanızı sağlayan bir ürün. Daha ne kadar iyi anlatabilirim bilmiyorum. Ama ekranda zaten gördüğünüz üzere anlıyorsunuz arkadaşlar nasıl bir ürün olduğunu. Yorumlarına bakmak gerekirse de beş yüz yetmiş üç tane yorum gelmiş ve yorumlarına baktığımda daha çok bu ürünü nasıl alabileceğini soruyor insanlar. Bunu görüyorum. Tabii ki bu da pozitif bir şey bizim için. Gördüğünüz gibi herkes how much yap-, yazmış arkadaşlar. How much is it? How much and location yazmışlar. Buna baktığımda ürüne olan ilgiyi gayet iyi bir şekilde görebiliyorum burada da. Ekranda gördüğünüz üzere bu ürünün de satış fiyatı kırk dokuz dolar arkadaşlar. Kargo dahil olacak şekilde. Ben bu ürünü arkadaşlar rakiplerimin fiyatlarını inceledikten sonra kırk dokuz dolara tam olarak satabileceğimi karar verdim. Ürünü alış fiyatımda on dolar on üç sent ve bana kalan kar otuz sekiz dolar seksen yedi sent olmuş oluyor. Yine çok büyük bir gap var. Yani oradaki kardan pay çekebilirim, reklamlara harcayabilirim. Başlangıçta ufak bir para reklamlara cepten harcamanız gerekiyor ama satış geldikçe bunlar kendini yavaş yavaş kapatacaktır. Geçelim altıncı ürünümüze. altıncı ürünümüz arkadaşlar mini retro nostaljik kamera olarak geçiyor. Ekranda gördüğünüz üzere bu kamerayla arkadaşlar farklı farklı böyle nostaljik görüntüler alabiliyorsunuz. Ve bu nostaljik görüntüler de sanki geçmişte çekilmiş, iki binlerin başlarında çekilmiş görüntüler gibi oluyor. Yaptığınız işlerin içerisine farklı artistik bir dizayn katabiliyorsunuz kısaca bunun sayesinde. Ve aynı zamanda tam böyle cebinize alabileceğiniz çok tatlı bir kamera bence. Bununla oynamak keyifli olurdu diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki biz ne yapıyoruz? Bunun satış rakamlarına bakmaya başlıyoruz. Bu ürünü rakip sitesinde ekranda gördüğünüz üzere kırk sekiz doksan dörde tanesini sattıklarını görüyorum. İki tanesini ise doksan iki doksan dokuz, Ve üç tanesini yüz yirmi dört seksene satıyorlar. Ben bu ürünü AliExpress'ten doksan dokuz sent artı kargo ücreti de dört otuz dokuz olacak şekilde satın alabiliyorum. Ürünün Facebook'taki genel reklamlarını incelediğimde ise arkadaşlar bir sürü aktif reklamı olduğunu görüyorum bu ürünün. Kısaca ürün alış fiyatım beş dolar otuz sekiz sent ve satış fiyatım da kırk sekiz doksan dört olduğu için üründe kırk üç dolar elli altı sent kar var. Yine aynı senaryo. Başta cebinizden para harcamanız lazım reklamlara ama satış geldikçe tamamen kendisini hızlı bir şekilde toparlayacak. Çünkü satıştan kalan kar payınızı reklamlara koymaya saymaya başlayabileceksiniz. Geçelim ürün yediye. Ürün yedi arkadaşlar Portable Golf Precision Swing Mat olarak geçiyor. Bu da sizin golf oynarken nasıl bir e, atış yaptığınızı anlayabilmenizi sağlayan bir ürün kısaca. Bu ürün bu sporu ciddiye alanlar için gerçekten güzel ve aynı zamanda birine verebileceğiniz güzel bir hediye olarak Amerikalılar bunu bu şekilde düşünüyorlar. Veya dünyanın neresinde satacaksanız. Golfün fazla oynandığı bir yerde satmak lazım istatistiklere bakıp. Kısa ama çok etkili bir reklam örneği arkadaşlar. Çünkü buradaki yapılan şeylerden kaynaklı golf atışının tam olarak nasıl isabet ettiğini yazmışlar orada. Çok mantıklı bir reklam örneği. Ve şimdi satışlarına bakmamız gerekirse de elli dokuz dolar doksan beş sente bu sitede rakip dropshipping sitesinde satıldığını görüyoruz arkadaşlar. Ürünü ben AliExpress'ten on yedi dolar altmış dokuz sente tedarik edebiliyorum. Kargo dahil olmak üzere. Ve bu şekilde satış başına kalan karım kırk iki dolar yirmi altı sent olmuş oluyor. Bu da güzel kar bırakan bir golf ürünüydü. Geçelim sekizinci ürünümüze. üç D Advertising Hologramic Fan olarak geçiyor. Bunu sosyal medyada reklamlarını görmüşsünüzdür. Bir panel dönüyor arkadaşlar ve dönen panelin yarattığı ışıklar sayesinde bir reklam ortaya çıkıyor. Sanki görünmez havalı hologramik bir reklammış gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. İlla ki sosyal medyada denk gelmişsinizdir böyle bir şeye. Şimdi bunu ne kadar alabiliriz, ne kadara satabiliriz diye hemen bakmaya başlayalım. Rakip mağazamızda doksan dokuz dolar seksen dokuz sent olarak satılıyor. Oldukça kaliteli bir ürüne benziyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve yapması da kolay anladığım kadarıyla. Bu kadar parçayla bu ürünü direkt takıp çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Aynen ekranda gördüğünüz gibi. Ve bu ürünü ne kadar alıyoruz diye bakacak olursak AliExpress'te yirmi sekiz altmış beşe bu ürünü bulabiliyoruz. Ve kalan karımız yetmiş bir dolar otuz üç sent arkadaşlar. Girmesi pahalı bir ürün ama girdikten sonra eğer ki satış almaya başlarsanız karınızın sizi çok mutlu edeceği bir ürün açıkçası. Geçelim ürün dokuza. Pressure Reliever Seat Cushion olarak geçiyor arkadaşlar. Böyle bir yastık oturduğunuz yere. Şu anda benim oturduğum sandalyede böyle bir yastık olsa mükemmel olurdu açıkçası. Çünkü sandalye bazen belimi ağrıtabiliyor ve işte arada ayağa kalkıp esnemem falan gerekiyor. Güzel böyle bir reklam yapmışlar. Size huzur getiren bir reklam bence. Şu anda ben izlerken gerçekten huzur buluyorum bu reklamda. Çünkü oturdukça böyle birileri üzerine benim içim rahatlıyor. Öyle bir reklam. Ee, yine çok satabilecek bir ürün. Bakalım hemen ne kadar alıyoruz, ne kadara satıyoruz. Ürün aslında tekli bir şekilde satabileceğiniz bir ürün arkadaşlar. Ama eğer üçlü bir şekilde satmak isterseniz de bu şekilde yüz doksan dokuz dolara da satabiliyorsunuz. Ve yetmiş iki dolara arkadaşlar sadece bu e, Üzerine oturduğunuz bölgeyi yastığı da satabiliyorsunuz. Ergonomik bir yastık gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sandalyelerde oldukça işe yarayabilecek bir yastık. Kısaca satış fiyatımız yetmiş iki dolar, alış fiyatımız altı dolar otuz iki sent kargo dahil olmak üzere ve bu üründen kalan kar altmış beş dolar altmış sekiz sent. Benim bu tarz rakamlara direkt stok yapmak isteyebileceğim tarzda bir ürün. Neden? Çünkü altı dolar alış fiyatım çok düşük. O yüzden ben bu ürünü stok yaparak denemeye başlayabilirim. O yüzden ben bu tarzda bir ürüne gireceksem stok tutarak girmeyi tercih edebilirim arkadaşlar. Aklınızda olsun. Geldik onuncu ürün, son ürünümüze. Dikkat edin, Ray-Ban size dava açabilir bu yüzden arkadaşlar. Şaka yapıyorum bu arada. Adjustable Tinted Sunglasses olarak geçiyor bu ürün. Güneşin size vuruşuna göre camınızın güneşe olan dayanıklılığını ayarlayabiliyorsunuz kısaca. Ekranda zaten videosunda görüyorsunuz. Bence çok mantıklı bir ürün. Özellikle motor süren, bisiklet süren, dışarıdaki işte herhangi bir aktiviteyi uzun süre boyunca yapan insanlar için e, güneşin ayarına göre bir gözlüğünüzün olması bence güzel bir olay ve bunu buradan böyle ayarlayabiliyor olmanız mükemmel. Bunu şimdi ne kadar alıyoruz, ne kadar satıyoruz hemen bakalım. Rakip dropshipping mağazasında bu ürün yetmiş dokuz dolara satılıyor tanesi. Ve biz bu ürünü kargo dahil yirmi bir dolar on üç sente alabiliyoruz. Satış fiyatımız yetmiş dokuz doksan dokuz, alış fiyatımız yirmi bir dolar on dokuz sent ve bize kalan kar elli sekiz dolar seksen altı sent olmuş oluyor. Yine mükemmel ve yüksek oranda kar bırakan bir ürün. Girmesi sermaye ister ama girdikten sonra hem boyutunun küçük olması, ağırlığının düşük olmasına ötürü hem de bıraktığı kardan ötürü gayet mutlu edebilecek bir ürün size. İşte bu şekilde de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu serinin aynısını her ay yapmayı planlıyorum. Benim gözüme çarpan ürünleri sizlerle paylaşmak kısaca. Şimdi bu ürünlerin hepsinin tedarikçi linklerini istiyorsanız ve reklam linklerini istiyorsanız en önemlisi beş yüz tane like istiyorum videoya arkadaşlar. Ve like attığınızda yorum yapabilirseniz sizlere birer birer bu dokümanı iletiyor olacağım. Kolay gelsin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.